Ozan. Canım ya. Nasıl da üzüldü. Varoş gülü. Ozan'la ben birbirimize aitiz. Değil mi sevgilim?
Dikkat etsenize hanımefendi.
Sana gelmiştim. Elini tutmaya gelmiştim. Neden yaptın bunu Ozan? Neden?
Aslım. Neredeyim ben, ne oluyor?
Sevgilim, uyandın mı?
Berçin, ne oluyor burada?
Sakin ol. Olması gereken oldu.
Berçin, ne yaptın sen? Allah kahretsin, yine oyun oynuyorsun değil mi?
Ozan bak kırılıyorum, üzme beni.
Berçin, biz buraya nasıl geldik?
Ya hatırlamıyor musun gerçekten?
Hayır. Tek hatırladığım salonda konuşuyorduk. Ben sana seni istemediğimi, senden ayrılmak istediğimi söyledim. Aslımı sevdiğimi söyledim. Yaptığınız oyunları öğrendiğimi söyledim. Hepsi bu. Başka da bir şey hatırlamıyorum.
Ya Ozan, neden yapıyorsun bunu? Önce umut veriyorsun. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsun. Ben sana yalvardım. Beni bırakma diye yalvardım. Bu olanlarda benim hiçbir suçum yok. Hepsi annemin başının altından çıktı dedim. Sonra sen geldin. Bana sarıldın. Beni teselli ettin. Ya gerçekten hiçbirini hatırlamıyor musun?
Allah kahretsin! Hatırlamıyorum!
İlaçların yüzünden o zaman. Ameliyattan beri çok ağır ilaçlar kullanıyorsun. Unutkanlık yapıyor. Hem sen dememiş miydin? Ben bu ilaçları kullandığım zaman kendimi rüyada gibi hissediyorum diye.
Hayır. Hayır, ben kendimi bu kadar kaybetmiş olamam. Ben Aslım'a yanlış bir şey yapmam. Seninle hiçbir şey yaşanmadı Berçin. Bak Berçin, bizim aramızda hiçbir şey yaşanmadı. İlaçlar yüzünden uyuyakaldım, o kadar. Ben Aslım'ı seviyorum. Bunu aklına sok.
Ozan, bana bak. Ben senin evleneceğin kadınım. Sen bana aitsin, ben de sana aidim. Bunu kimse inkar edemez. Aslım'ın aramıza girmesine izin verme artık. Bak, bak o kız senin gözünü kör etmiş. Ozan gitme! Ozan! Eninde sonunda benim olacaksın. Unutacaksın o kızı. Tamam. Birlikte olmadık. Ama Aslım öyle zannedecek. Senden sonsuza kadar ayrılacak. Ama ben senin her zaman yanında olacağım.
Kaç kere aramış. Berçin hakkındaki gerçeği öğrenmiş olmalı.
Aslım? Kızım ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Anne, ben çok kötüyüm.
Kızım niye ağlıyorsun? Ne oldu? Ozan'la konuşmadın mı sen? Ne oldu anlatsana.
Berçin'le Ozan'ı gördüm. Hem de aynı yatakta. Nasıl yapar bunu anne? Nasıl yapar bana?
Hadi Berçin, ne yapacaksan yap artık. Ozan'la Aslım bir araya gelmemeli ya. Oho. Vay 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 vay. Demek planım buydu ha. Senden korkulur Berçin. Alo.
Yolladığım fotoğrafı gördün mü?
Şimdi gördüm. Bir şey diyeceğim. Aslım gördü mü? Size gelmesini söylemiştim.
Tabii ki gördü. Ağlayarak evden kaçtı zavallıcık. Ben üzerime düşeni yapıyorum. Sen de boş durma bence. Biricik sevgilinin teselliye ihtiyacı vardır. Arayıp bir yokla istersen.
Of, ağlaya ağlaya helak ettin kendini kızım. Vallahi ben hiçbir şey anlamadım bu işten. Madem Ozan öğrendi Berçin'in böbreğini vermediğini, ne diye gitti koştu onun kollarına?
Her şeyi öğrendiğimi söyleyecektim. Berçin bu oyunu bizi ayırmak için yaptı diyecektim. Kavuşacaktık. Berçin'in odasındalardı. Aynı yataktalardı. Her şey bitti anne. Bitti.
Ozan arıyor.
Hangi yüzle arıyor?
Ne yapmaya çalışıyor bu çocuk anlamadım. Kızım aç bari de müsait değilim falan de. Şimdi durmadan arar.
Efendim Ozan.
Aslım evde misin? Oraya geliyorum. Berçin hakkında konuşmamız lazım.
Hayır değilim. İşlerim var.
Tamam, okulda buluşalım o zaman.
Ozan
Aslım lütfen. Seni görmem lazım. Önemli. Okulda bekliyorum.
okula gidiyormuş. Konuşmamız lazım dedi.
Gidecek misin?
Hayır. Yüzünü görmek istemiyorum. Efendim.
Aslım ne yaptın? Bulabildin mi Ozan'ı, merak ettim.
Hayır, bulamadım.
Ha. Ya okula gelebilir misin? Bir takım işlerimiz var da seninle.
Tabii, hemen geliyorum. Fatih Hoca okula çağırıyor. Ya Ozan'ı görürsem?
Görürsen ne yapacaksın? Söyleyecek misin gördüklerini?
Bilmiyorum anne. Umarım karşılaşmam.
Aslım. Neredesin? Her yerde seni arıyorum. Gel odama konuşalım.
Konuşacak bir şey yok. Ben gitmek istiyorum, işlerim var.
Aslım ne oluyor? Sence de konuşmamız gerekmiyor mu?
Neden? Neyi konuşacağız? İşim var benim, gideceğim.
Sana gönderdiğim dosyayı almadın mı? Berçin'in yaptıklarının ispatı. Artık ikimiz de gerçeği biliyoruz.
Bilsek ne olacak Ozan? Senin yaptıklarını unutturacak mı? Bittik biz. Hiçbir şey kalmadı. Bence sen artık Berçin'le mutlu olmaya bak.
Ne diyorsun sen Aslım? Ben Berçin'den ayrıldım. Annesiyle bir olup hepimize yalan söylediler. Sen de biliyorsun.
Yeter artık. Yeter. Ben bunları dinlemek istemiyorum. Sanki sen hiç yalan söylemiyorsun. Uzak dur artık benden. Yeter.
Aslım ne demek oluyor bu? Aslım konuş benimle. Konuş. Burada bir şeyler dönüyor ama yakında öğreneceğim. Bitti Aslım. Az kaldı.
Aslım iyi misin?
İyiyim hocam. Bir şeyim yok.
Aa, sen burada mıydın?
Ben burada çalışıyorum Berçin.
İyi. Bugün sen bile benim sinirimi bozamazsın. Ozan'la o kadar güzel vakit geçirdik ki. Mutluluktan havalara uçuyorum. Bulutların üstündeyim yani. Seninki ağlamaya gitti yine. <laughs> Ozan artık beni sevmiyor. <laughs>
Abartma Berçin. Ben bir gidip bakayım.
Git git teselli et sevgilini. Ay bu da her şeye ağlıyor. Niye ağlıyor bu kadar anlamadım ki.
Aslım? Sen iyi misin? Bir problem mi var? Ne oldu?
Yok bir şeyim hocam.
Aslım, lütfen bak. Ben sana içimi döktüm. Bütün acılarımı anlattım. Hadi sen de çekinme anlat. Ozan'la tartıştığınızı duydum. Ona mı üzüldün?
Beni Ozan'la ilgili hiçbir şey üzemez artık. O defter kapandı.
Ama hala peşini bırakmıyor. Bak istersen ben gideyim konuşayım. Sevgilimden uzak dur diyeyim.
Hocam, bence artık bu sevgililik oyununa son vermenin zamanı geldi.
Ne diyorsun sen? Ne demek sevgililik oyununu bitirelim? Hem herkes sana bu kadar öfkeliyken, Ozan'la beraber olmanı istemezken bitiremeyiz. Ortalık daha da karışır. Hem Ozan Berçin'le...
Ozan Berçin'le birlikte oldu. Beni de, aşkımızı da paramparça etti. Ben evinize bu oyunu bitirmek için gelmiştim. Ama siz çok hastaydınız. Ben artık bu oyunda yokum hocam.
Gel.
Beni çağırmışsınız Mümtaz Bey.
Gel. Al. Güzel Sanatlar Fakültesi'nin yıl sonu gösterisi için 2 kişilik davetiye. Fatih Bey'le birlikte gidersiniz.
Teşekkürler.
Davetiye iki kişilik. Fatih Bey ortaklarımızdan olduğu için her davette teşrif etmek zorunda. Sen de sevgilisi olarak katılırsın herhalde.
Biz artık sevgili değiliz.
Anlamadım.
Fatih'le biz ayrıldık. Artık birlikte değiliz. Ama davetiyenizi iletirim. Teşekkürler.
Aslım. Ya bir dinle lütfen. Herkese ayrıldığımızı söylemişsin. Ozan'ın da kulağına gidecek bu. Bu şekilde seni kimseye karşı koruyamam. Onlara karşı savunmasız kalacaksın.
Fatih Bey, benim sizin korumanıza ihtiyacım yok. Bu sevgililik oyunu başından beri yanlıştı. Asla kabul etmemeliydim. Ama yeter artık. Bitti.
Kızım?
Aslım bak bitmemeli. Berçin'in sana yaptıklarını düşün. Seni üzmelerine izin veremem ben ya.
Bir dakika, bir dakika. Fatih Bey, kızım sizi istemiyor. Siz de daha fazla zorlamayın. Lütfen gider misiniz artık? Lütfen.
Kahretsin. Bütün planımı bozacaksınız.
Neden olmuyor anne? Çok bir şey istemedim ki ben. Sadece Ozan da beni sevsin istedim. Neden olmuyor? Neden mutluluğu çok gördüler bana anne?
Aslım, benim sana söylemem gereken bir şey var kızım.
Ne söyleyeceksin anneciğim sen?
Gel. Kızım, Belki de Ozan Berçin'le birlikte olmamıştır. Berçin Ozan'a tuzak kurmuştur belki.
Nasıl ya? Ne diyorsun anne sen? Bir şey mi biliyorsun yoksa?
Bak, ben bugün Sibel Hanımlara ütüye gittim. Orada Berçin'in odasında bazı ilaçlar buldum. Sibel Hanım vitamin dedi ama uyku haplarıymış. Belki de Berçin Ozan'a onlardan vermiştir.
Olabilir mi böyle bir şey? Ya Berçin Ozan'a tuzak kurmuş olabilir mi gerçekten?
Kızım, ben o Berçin'den de annesinden de her türlü oyunu beklerim. Eğer Ozan'ın böbrek meselesini öğrendiğini biliyorsa Berçin, onu kaybetmemek için her şeyi yapmıştır.
Hediye teyze, Aslım evde mi?
Yok, evde değil.
Nerede peki?
Bilmiyorum, söylemedi. Ama morali bozuk olduğu zaman gittiği bir yer vardı. Oradadır belki.
Hediye teyze, Aslım'ın nesi var? Benimle konuşmak istemiyor. Berçin'in raporunu ben size gönderdim. Gerçeği biliyorsunuz. Ama hala benden kaçıyor.
Ozan, bak oğlum. Aslım Berçin'le seni aynı yatakta görmüş. Birlikte olduğunuzu düşünüyor. O yüzden kaçıyor senden.
Bütün dünya bir olsa karşımızda da dursa ben seni hep burada bekleyeceğim.
Belki de Ozan Berçin'le birlikte olmamıştır. Berçin Ozan'a tuzak kurmuştur belki.
Buradayım Ozan. Eğer beni gerçekten seviyorsan bul beni.
Hediye teyze, ben böyle bir şey yapmadım. Asla da yapmam. İlaçlar yüzünden biraz unutkanlık yaşıyorum. Berçin'in yanına gitmiştim. Ayrılmak istediğimi söylemek için. Bayılmışım. Uyandığımda yataktaydım.
Oğlum bak, ben sana inanıyorum. Ama Aslım çok kırılmış. O inanır mı pek emin değilim.
İnanacak. Aslımı kaybetmemek için her şeyi yaparım.
Ozan!
Oğlum, yoksa sen bu kıza gerçekten aşık mı oldun?
Aslıma aşık falan değilim. Ama Ozan'ı yok etmek için ona ihtiyacım var.
Ozan?